Türk lirasındaki değer kaybı ve enflasyon artışı Türkiye'de pek çok insanın maaşının da değer yitirmesine yol açtı. İstanbul'da birçok kişi hane bütçelerinde küçük tasarruflar yapabilmek için belediyenin ucuz ekmek kuyruklarında beklemeye başladı.
Ee, insanlar artık günümüzde o kadar dar boğazda ki yani bir lira, beş lira, on lira, yirmi lira artık hesap ediyoruz. Yani hesap etmek zorundayız. Bu e, televizyonlarda yetkililerin açıklamalarında işte dünyada böyle falan ama bizde böyle de olduğu yansıması var ama bizde böyle bir şey yok.
İstanbul'un Sultan Gazi ilçesinde onlarca kişi artan ekonomik sıkıntıların kendilerine başka seçenek bırakmadığını söyledi.
İktidar değişmeli. Çünkü yirmi senedir aynı sistem, aynı politika ve aynı e, işlem devam ediyor. E, burası AK Parti'nin yoğun olduğu bir bölge Sultan Gazi. Buradaki insanların çoğu padişahım sen çok yaşa diyebilir ama o devir de bitti. Benimle beraber AK Parti'ye oy veren de sıkıntıda.
Vallahi ekonomik durum çok kötü. Ciddi bir e, sıkıntı var. Şimdi genel olarak sadece ben değil, çevremde bir sürü sıkıntı var. Fiyatların şu günlerde iki katının, yüzde yüzün üstüne, iki katının üstüne çıkmış olduğu bir süreç yaşıyoruz.
Bazıları bütçelerini dengeleyebilmek için aldığı ekmek sayısını bile azaltmak zorunda kalmış. Kazandıklarının yarısının gıdaya gittiğini söyleyen bir İstanbul sakini, T L'deki değer kaybı ile birlikte artık ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandığını belirtiyor.
Ya abi ucuz olduğu için tercih ediyorduk. Biz hepimiz gidiyoruz bin iki yüz bin lira alıyorduk dört tane ekmek. Şu anda olmuş üç lira. Nasıl alacağız? Nereye gideceğiz yani? Böyle iş yok, göç yok yani. Kime sığınacağız yani?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise kuyrukların sadece ekonomik bir krizi değil, aynı zamanda siyasi değişim ihtiyacını gösterdiğini kaydetti. Belediye ekmeği bir lira yirmi beş kuruşa, yani normal fırınlardaki fiyatın yaklaşık yarısına satıyor ve talebi karşılamak için ekmek üretimi neredeyse iki katına çıkarılarak günde yaklaşık bir buçuk milyon somuna ulaştı. İmamoğlu'na göre kuyruklar bunun yeterli olmadığını gösteriyor.
Şu an bir buçuk milyon üretiyoruz ve kuyruk var. Yani yetmiyor aslında. Ee, bu, bu çok net fakirliği gösteriyor. Yani insanlar e, keyif almazlar kuyruğa girip ekmek almaktan.
Şu andaki sürecin tek başına bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir siyasal kriz olduğunun altını çizmek isterim. Yani ekonomiden daha ziyade aslında bir yönetememe krizinin yansıması olarak görüyorum.
Erdoğan ise hükümetin ihracata, üretime ve yatırıma odaklanan büyüme odaklı yeni bir ekonomi politikası uyguladığını söyledi.
Bu yüksek fiyatların bir kısmının yakında yeniden dengeye oturması bekleniyor. Ülkemizdeki kimi ürünlerde görülen fahiş fiyat artışlarının bir sebebi de maalesef piyasadaki aç gözlü fırsatçılardır.
Sadece Kasım ayında T L yaklaşık yüzde otuz değer kaybetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Planlama Ajansı'nın verilerine göre ise İstanbul'da yaşam maliyeti bir yılda yüzde elli, kiralar yüzde yetmiş bir arttı ve birçok temel ev eşyası fiyatları yüzde yetmiş beş ila yüzde yüz otuz sekiz arasında artış kaydetti. Öte yandan T L'deki değer kaybı Edirne'de daha farklı kuyruklara yol açıyor. Pek çok Bulgar vatandaşı daha ucuz olduğu için her hafta Edirne'ye alışverişe geliyor. Bir Bulgar levası yaklaşık sekiz Türk lirası civarında.
You should be early here because a lot of people from Bulgaria it's coming for shopping. Uh, I looking for jacket, uh, some sports shoes and uh, clothes and uh, food.
Uh, are you satisfied with the price?
Yeah, yeah, definitely. And it's uh, more cheaper than Bulgaria.
Mevcut müşterilerin yüzde doksanının Bulgarlardan oluştuğunu söyleyen bir pazarcı ise Türk vatandaşlarının alım gücündeki düşüşün dikkat çektiğini belirtiyor.
Bir kilo alacağı yerde yarım kiloya düştü. Yani e, bir kilo alacağı yerde yarım kiloya düştü. Yarım kilo aldığı yerde iki yüz elli grama düştü. Alım gücü düştü.
Son dönemde Edirne'ye gelen Bulgar sayısının büyük artış kaydettiğini belirten Edirne Tanıtım ve Turizm Derneği Başkanı Bülent Bacıoğlu bu sayının ileride daha da artacağını düşünüyor.
Ee, Özellikle geçtiğimiz Ekim ayından başlayan e, kurla ilgili e, dengesizlikler e, iki yüz kırk dört bin e, Bulgar vatandaşının Edirne'ye geldiğini gösteriyor ve Kasım ayında da bunun üç yüz bine yakın bir e, Bulgar turiste tekabül ettiğini düşünüyoruz yaklaşık olarak.
Şu ana dek iki bin yirmi bir yılı içinde bir milyon Bulgar turist Edirne'yi ziyaret etti.